Ve Karabekir Paşa'nın damadı Faruk Bey'den tarafımca alınıp Emre Yayınlarından toplam 33 Karabekir Paşa'nın kitabı içindeki Paşalar Hesaplaşması isimli kitapta bulunmaktadır.
Eyvah.
İlk ben yayınladım demek pek etik değildir.
Kim?
Ben o firmanın sahibi olarak 15 yıl boyunca Karabekir Paşa'nın kitaplarını yayınladım ama ben yaptım demedim. Anlamadım.
Bu belgeler hangi kitaplarda yayınlandı? Ben söyleyeyim. Bir gazetede 2 veya 3 tanesi Nezih tarafından yayınlanmıştır. Tam olarak hiçbir kitapta benden önce yayınlanmamıştır.
Bu bir şey
Hayır.
Çelik, S.A. Çelik falan.
Hayır.
Benim adını yazmamış.
Tam olarak şu Şahbaba'ya baksınlar. O şekilde sadece benim kitabımda yayınlanmıştır. Başka bir yerde yayınlanmamıştır. <clears throat> Söylüyorum, 2 veya 3 tanesi bir gazetede, unuttum gazeteyi. Full birinci sayfa olduğu gibi tamamen yer aldı. Fakat o 30 küsur belge ilk defa tarafımdan yayınlanmıştır.
Şah Baba'yı sansürlediğin yolunda bir iddia var.
Şimdi efendim Şah Baba çıktığından itibaren böyle bir iddia var. Sadece konuşuyor millet. Efendim ilk baskısı başkaymış, ikinci baskısı başkaymış. Bunu söylemeden önce iki baskıyı koyun önünüze. Neresi sansürlenmiş bakın. Hiçbir fark yoktur. Ha şu oluyor. Geldi diyeceğim ve geldi diyorum mesela. Tasiyi tabii ki düzeltiyorum. Hala yapıyorum. Hala yapıyoruz onu. Çünkü böyle kitap kaçıyor gözden. Hiçbir sansür yoktur. İki baskıyı koyun, şurası farklı değil. İmla hataları hariç.
Galiba bir sansür var.
Hiçbir sansür yok. Ne o?
Senin tarafından yapılmadı.
Ha, onu da söyleyeyim.
Onu da söyle de.
Sultan Vahdettin'in torunları, özellikle Neslişah Sultan, bazı evrakın yayınlanmasını istemediler.
Torunu Melikşah Sultan.
<clears throat> Yayınlanma sebebi de yani bunlar kötü şeyler, yani ters şey yapacak şeyler evrak değildi. Fakat bazı kişiler bunları yanlış anlar. Atatürk'e bir söz gelir.
Atatürk'ü koruma maksadıyla Vahdettin'in kızı tarafından çıkarıldı içinden.
Koruma maksadıyla onlar torunu.
Torunu pardon.
Bu belgede ki Vahdettin'e ait değildi o evrak. Bazı yazışmalardı, siyasi yazışmalardı. Yani hiç dedim bir şey yoktu bunda dedim. Hayır dedi.
Yanlış anlaşılabilir diyerek.
Yanlış anlaşılır ve Atatürk'ün aleyhine kullanılır diye çıkartılır dedi. O yüzden ben de hatta şöyle şey demiştim. Ne kadar cumhuriyetçi bir hanedanlığımız var demiştim.
<laughs>
<laughs> Bugün bu tehlikeler karşısında tek şeyimiz odur. Yani Neslişah Sultan'dır. Budur. Ama iki baskıyı koyun, bana tek bir bölüm, cümle herhangi bir şey gösterir. Aynıdır. Baştan itibaren bir söz var.
Valla hanedandan birini görürsen sor de ki biz dedelerinizin ve büyüklerinizin içki içtiğini söyledik diye çok kızdılar.
Onlar gizlemiyor ki.
Onlar güzel mi biliyorum?
Onlar gizlemiyor ki öyle bir şeyi. Orhan Efendi'nin söylediği hanedan reisiydi. Sultan Reşat dışı ve Sultan Reşat padişahken Sultan Reşat ve 2-3 tane yaşlı kalfa kadın dışında Dolmabahçe Sarayı'nda namaz kılan yoktu derdi.
Yani bu şey değil bu. Yani Osmanlı Sarayı son dönemde bir Avrupa Sarayı'dır. Din ikinci plandadır. Resmi seremonilerde şunlarda bunlarda tabii ki dini unsur vardır. Ama yani padişahın içki içmesi, Fatih'in bilmem kimin, Yavuz'un, şunun bunun içki içmesi ne onun değerini düşürtür ne de başka bir konuma getirir. Her insan gibi içer. O Allah'la onun arasındaki bir şeydir. Kimseyi de ilgilendirmez.
Bence de ama.
Yani mesela şey vardır, Kanuni'nin son döneminde içki yasağı vardır. İçki yasağı konmuştur Ebu Suud'un şeyiyle, teşvik etmesiyle. Fakat 2. Selim gelir, işte Kanuni ölür, Belgrad'da tahta çıkar. Kazaskerler yanına yaklaşırlar, ancak onlar yaklaşabiliyor ve derler ki işte babanız şey yapmıştır, içki yasağını koymuştu, siz de kaldırmasaydınız iyi olmaz mı derler. Bir şey söylemez, ses çıkarmaz. İstanbul'a geldikten sonra Sokullu Mehmet Paşa'ya bir şey gönderir, hat gönderir, der ki bir zafer kazandık Zigetvar'da, bunu bir kutlayın. Sokullu da çok şey yapar. Aman der, yani bunu şimdi kutla, donanma olsun falan deyince bu millet içki içmeye başlar der ve geri yazmaya davranır. Padişahın emrini reddetmek için güçlü bir sadrazam şey yapacak. Diyecek ki yok ben bu donanma olmasın çünkü millet içki içecek böyle olunca filan, kutlayıp eğlenecekler filan. Tam şey yaparken, davranırken yazmaya sır katibi Feridun Ahmet Bey der ki ama efendim yani niçin işte böyle yapıyorsunuz, yani padişahımızın emrine karşı çıkıyorsunuz işte bazen diyor şey yapar, şimdi tam Osmanlıcasını söyleyeceğim iyice karışık olacak. İşte Cenab-ı Hümayun bazen diyor kabz üzere bazen bast üzeredir diyor. Yani dokunmayın bir bildiği vardır <laughs> falan diyor. Ve ondan sonra İstanbul'da sular seller gibi içki içiliyor. Zigetvar seferinin kutlanması, donanması içki içilerek oluyor. Kim söylüyor? Selaniki söylüyor. Selaniki Efendi söylüyor. Uzun uzun anlatıyor bunu. Ve kıtalar, şiirler, işte karı dünya donandı demeler vesaire filan. Şimdi bu kadar çok kanıt varken normatif ve ideal olması gereken bir şeyi yok hayır değildir demek artık tarih disiplininin sınırlarından çıkıyor. Evet. İnanıp inanmama, inanç meselesi haline geliyor.
Küfür bile işitmek şu anda programlar yapılıyormuş aleyhimize. Baksanıza.
Peki de yani ben onu anlamadım çok. Yani bundan alınacak, yerinecek ya da övünecek bir şey yok.
Ben de anlamadım ama
Çünkü burada konuşurken ne iyi ki içiyorlardı, aslan bunlar falan diyen de olmadı. Yani hayır yani.
demedik.
Efendim şu anda bana da mesaj geldi.
Hadi diyebiliriz de ne var?
Hanzade Hanım da Sultan Vahdettin'in torunlarından zevkle izliyoruz diyorlar. Torun torunu tabii yani.
Torun torunu.
Torun torunu.
Torun torunu. Gerçek Hanzade'den.
Sizdeki Hanzade değil. O da bir sahte Hanzade var kitapta. Hakan Bey
Evet.
<laughs>
kitabında.
Hakiki Hanzade bu.
Hakiki.
Hakiki Hanzade.
Mesela 4. Murat din bilmem ne için yasaklamıyor ki içkiyi. Millet bir araya gelmesin, toplanmasın, bir şey
Gelmesin diye, toplamasın.
Kahveyi de yasaklıyor zaten.
konuşmasın diye yapıyor. Kahveyi de
Kahveyi
Kahve de yasak.
yasaklıyor.
de yasaklıyor zaten.
Dini şeyden değildir.
Peki, bugün de epey bir tarih dedikodusu yaptık. Biraz da bugüne de geldik.
3,5 saat.
Tarihin bugüne akseden taraflarından da evet 3,5 saatlik bir sohbet oldu. Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Çok mersi.
Değerli izleyiciler, Hakan Erdem'in Tarih Lenk kitabını da herkese tavsiye ediyoruz. Gösterirse kamera, evet gösteriyor şu anda. İlginç bir kitap. Tarihte hatalar olmuştur ama daha vahimi tarihi yazarken göz göre göre yapılan hatalardır. Tarih Lenk bu konuda örnek bir eser. Üstelik de bu işin üslubuyla yapılması konusunda hakikaten çok hoş kaleme alınmış bir eser. Hepinize tavsiye ediyoruz. Bazı dostlarımızı, sevdiğimiz, okuduğumuz insanları da kapsıyor. Hatta çoğu sevdiğimiz insanlar ama tarih yazmak hakikaten güç bir iş. Biz de burada zaten bir tarih yazmıyoruz. Biz burada tarih sohbeti yapıyoruz. Hatamız olursa düzeltiyoruz. Eğer bugün bir hatamız olduysa ve düzeltme fırsatını bulmadıysak hafta içinde bunun farkına varırsak haftaya pazar muhakkak yine düzeltiyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Ama tarihi saptırmaya da katiyen çalışmıyoruz. Çünkü bazıları bunu yapmaya da çalışıyorlar. Bu hafta da bitirdik. Haftaya tekrar görüşmek üzere efendim. Yine bir tarih sohbetinde tarihi bugüne getirerek, yarına götürerek, geçmişe döndürerek yine beraber olacağız. Hoşça kalın.